Bir, bir saattir oturuyorum. Çıt yok. Şimdi tuvalete girelim. Evet. Boku takip ediyor. Dün akşam kabız büyüsünü atlattım. O zaman da yaptı. Hemen hemen her girdiğimde yapıyor. Fakat bu sefer hafif yaptı. Tek bir tane. Tek bir tane dedim diye bir tane daha geldi. Burada soru, bunu nasıl yapıyor? Nasıl görüyor? Ve kaç komşuya da yapıyor? Öldürülen zonozlarla, mikroplarla, virüslerle, kanserlerle komşulara yaptığı açık ve net. Evet, nasıl yapıyor bunu? Bu özel hayata müdahale değil mi? Ceza gerekmiyor mu? Paylaşıma koyacaktım. Bastım düğmeye. Tekrar sifon çekti. Bu da hiç şaşmaz. Bu siber casusluğu değil mi? Kısa video paylaşıldı. Göz atalım. Dün gece gibi herhangi bir hareket yok. Açar açmaz koşan kedi. Gece karanlığında gözükmüyor ya. Kanıtlayamaz. Hayal görüyor. E, pislik yok elhamdülillah. Şu kedi oyunu için diktikleri çalılara bak. Hepsi yaban otu. Hiçbir işe yaramıyor. Sırf onları ve boklarını gizlemek için. Böyle böyle tutuştu. Polis geldi. Bana dedi sen birkaç ay buradan uzaklaş. Çünkü biliyor işi. Kankisi. Ee, sonra gittik. üç dört ay sonra geri geldik. Bu çalılar dikilmişti. Bu şeytan yöneticiydi.
Kazıdım böyle diplerini. E, turp gibi bir şey var. İstediğin kadar kazı yok et, tekrar ortaya çıkıyorlar. Böyle bir olay. Plase. O saklambaç gizlenme oyunundan başka daha ne çirkef özellikleri var bilmiyorum. Araştırmadım da. Kedi otu ormanına bakın yani. Hiç kaybolmayacak bu. Böyle damga bırakıyorlar. Tüm o taraf tuvaletti. Bu kanal yerine kadar oradan fışkiye fışkırta fışkırta duvarda bile kedi otu ormanı çıktı. Adam geldi burada ot topluyordu. Pat kedi damlıyor. Dedim gel burada da bir sürü ot çeşidi var. Hepsi yaban otu, işe yaramaz dedi. Bilgisi var. Benim yok. Kediyi koşturdu oraya çalıların arasından. Sıçtırma kesinlikle. Oraya araya girdi. Anında diğer taraftan gönderdi. Buradan sesimi duyarak çekim yapıyorum diye. Yine o yeni ortaya çıkan siyah beyaz kedi. Hmm. Orada ağacın altında şu an hareket ediyor. Ağacın arkasına saklandı. Böyle oyunlar için bu şeyleri diktiler ve kim bilir daha neler için. Ölen komşuların etrafında da var.